Bismillahirrahmanirrahim. Bir kurum, bir kuruluşun içerisinden, bir vakıf, bir dernek, bir cemaat, bir tarikatın içerisinden bir kişi, velev ki o kurum içerisinde ileri düzeyde birisi de olsa bütün o kurumu bağlamaz. Davalar kişilerle değerlendirilmez. Kişiler davalarla değerlendirilir. Bir doktor yanlış yaptı diye biz bütün tıp mesleğini ve bütün hastaneleri karalayamayız. Bir oto tamircisi yanlış yaptı diye biz bütün oto tamircilerin üstünü çizemeyiz. Bir kalpazan piyasaya sahte para sürdü diye bizim elimize de birkaç tane sahte para geçti diye bütün paralarımızı yırtıp çöpe atamayız ya da ateşle yakamayız. Bir kuyumcu sahte bir altın sattı diye biz piyasadaki bütün altınları ve kuyumcuları karalayamayız. İşte şu günlerde bir tarikat adına hem de ismini de Fatih Nurullah koyarak yanlış yapan bir insan var orta yerde. Bu insan cezası neyse çeksin, adalet neyse ona göre yargılansın ve cezası da verilsin. Gönül ister ki böylesi İslam'ın yüz karası olan insanlar için çok daha ağır ve caydırıcı cezalar olsun. Buna idam da dahil. Bu insanın yapmış olduğu suç idamlıktır değildir. Bunun için bunu söylemiyorum. Ama bir FETÖ olayında nice idamı gerektiren işler işlenmiştir, değil mi? O zaman da gündeme geldi, idam tartışıldı ama bir adım atılamadı maalesef. Hulasa-i kelam, bu insanın cezası neyse, adalet neyi gerektiriyorsa en ağır bir şekilde bu insan cezalandırılsın. Ta ki İslam'ın ve Müslümanların baş belası olmasın. Ancak bir insanın yanlışını bütün bir İslami camiaya teşmil ederek onun üzerinden İslam'a saldırmak, İslami kurum ve kuruluşlara saldırmak, cemaat, cemiyet, tarikatlara saldırmak kesinlikle iyi niyetle bağdaşır değil. Biz yanlış yapan kimse onun hakkında konuşalım. Onun yanlışını gündeme getirelim. Bakınız, geçmişte de takriben 5 yıl önce bir vakıf içerisindeki bir belletmen yine benzeri bir yanlış yaptı diye 5 yıldır İslam'ın karşısındaki cepheler tepe tepe bunu kullanmaya devam etmektedirler ve bunun üzerinden İslam'a ve Müslümanlara saldırıyorlar. Derler ya, en yüksek sesi çıkan ayakları paçasına kadar pislik içerisinde olan horozdur. İşte bu İslam düşmanları, daha çok da sol tendanslı olan çevreler ellerine böyle bir koz geçtiği zaman bunun üzerinden İslam'a ve Müslümanlara ver yansın ediyorlar. Halbuki kendileri paçalarına değil, belki gırtlaklarına kadar pisliğin içerisindedirler bu manada. Bunlar bir taraftan LPG'yi savunurken bir taraftan eğer kendi gönlüyle olursa 13 yaşındaki kız çocukları da dahil olmak üzere her türlü ahlaksızlığı yapsınlar demektedirler. 18 yaşından küçük olanlar meşru bir nikahla evlensinler olayını asla kabul etmiyorlar. Bunlara çocuk gelinler diyorlar ama 13 yaşındaki çocuklara nasıl çok af buyurun cinsel temasta bulunmaları gerektiğini, bunu yaparken nasıl korunmaları gerektiğini sosyal medya üzerinden olsun, bir sürü kendi karanlık kuruluşları vasıtasıyla insanlara nasihat babından anlatıyorlar. Ve bunu da biz insanlara iyilik yapıyoruz diye anlatıyorlar. Yani nikahsız olmak şartıyla 13, 14, 15 yaşındaki erkek kız bütün çocukları ahlaksızlık yapmaya teşvik ediyorlar, zinaya teşvik ediyorlar ve kendi mahallelerinde bu ahlaksızlıkların bini bir parayken ama maalesef bizim mahallede bir vaka böylesine baş ağrıtıyor. Beyaz kumaşla siyah bir kumaş misali. Siyah kumaş onun içerisine ne kadar çamur, üzerine ne kadar çamur bulaşırsa bulaşsın belli etmiyorken beyaz kumaşın üzerine bir kıvılcım, bir damla siyah bile değse çok uzaktan işte böyle görünüyor maalesef. Evet, ama sonunda hak ve hakikat elbette galip olan olacaktır. Hak galip olacak, batıl mağlup olacaktır. Biz buna inanıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.